Yo, oldu bitti katre, geldi gitti matem. Titriyor mu gölgen? Çok konuşma haydi sen. Tercan Başkan geldi saklan, çok konuşma haydi yaylan. Luke Duke Apranax, Predados ve Şahvemat. İrem burada perki, yenebilirsin belki. Kenan Sefa Crazy Boys, şovcu gel bu oyunu boz. Katre-i Matem derler bize, Katre-i Matem.
Sen benim ve ben sen.
Katrenin matemi sanma geçer, yalnız biz geçiririz dar yerden. İşin özü Katre-i Matem bu tarafta, sağlam basarız biz bu hayatta.
Aç gözlerini iyi bak, tanı bizi, senaristi biziz. Yaparız size dizi, Tercan vurunca kalmaz yara izi. Çok konuşma lan, keseriz sesini.
Aslanların hükümdarlığında biz varız, hadi siz kalın çakalla. Yalpalamaktan bıkmadınız mı? Efsane başkanı duymadınız mı?
Katre-i Matem afilli adamlar, eğlenceli ve şekilli çocuklar. Rengarenk bir klandır unutma, zehirdir hepsi, akıllı takıllar.
Doğruluk ve düzlük ekseninde biz varız düşmanın ensesinde. Hadi kendine gel ve de tanı Jolly Joker'i, yiyeceksin şamarın katmerlisini.
Az kaldı geliyor bak Mert'teki hepinizi birden edecek sersefil kancık karı gibi. Hadi siz gezinin kapkara gecede gölgeni ezerim.
Katre-i mateme yapma oyunlar, son otlama son nefesinizi tıkar. Alayı alanlar sonunu hazırlar, ip gibi dizeriz halayı hazırlar.
Her kurşunumuz.